<clears throat> Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Apernix'in nasıl ışınlandığını ifşalıyoruz. Bir saniye, kulaklığın kablosu. Şöyle çözelim. Kulaklığın kablosunu çözüyorum. Heh, çözüldü. Kameranın arkasında. Bu ne lan? Kapat şurayı. Şunu da bir kapat. Getir. Heh, şunu kapat. Şimdi arkadaşlar giriyoruz Tlancır'a. Ya Minecraft'a giriyoruz öncelikle. Oğlum gir hadi gir. Bir girelim. Girelim öncelikle. Ben giremedim bir süre arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi biraz yaklaştıracağım arkadaşlar ekranı şöyle. Her şey gözüksün diye. Şöyle parlaklığı da azıcık açalım. Yanlışlıkla yakınlaştırdım. Doğru böyle. Değil mi? Dur he. Parlaklığı açtım sizin için. Şimdi arkadaşlar. Normal bir sürümde bunu yapmanız imkansız. Bunun için girmeniz gereken şey nerede o? Dur, biraz üstlerde olması lazım. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi Shader sürümünü alıyoruz. Tabi bunun için mod yapmamız gerekiyormuş. Giriyoruz. Sadece ışınlanacağım. Bunu da bir tam ekran yapalım. Ha. Bu ne? Şimdi evet, Minecraft'a geldik. Arkadaşlar şeyi birazcık kısacağım şeyi. Şunu. Evet, öncelikle yeni dünya oluşturmamız falan gerekiyor. Şunu birazcık kısacağım. Evet, şimdi. Dili Türkçe yapalım. Türkçe mi yapalım, İngilizce mi? Ya Türkçe yapalım bence. Türkçe, evet. Türkçe yapalım. Türkçe altlardaydı değil mi? Ha, burada. Tamam, bitti. Tek oyunculu yeni dünya. Şimdi yeni dünyayı oluşturuyoruz. Ben ismine ışınlanma koyacağım. Işınlan koyacağım. Şöyle ışınlan. Oyun modu zor, yaratıcı olsun. Hilelere izin verin, açık olması lazım.
Varsayılan dümdüz büyük biyomlar genişletilmiş tek biyom. Ne olsun biliyor musunuz bu? Bu el değmemiş kuş ormanı olsun. Bitti. Dahası veri paketleri, bu hiçbir şey yapmayacağız buna. Sonra yeni dünyayı oluşturalım. Yeni dünyayı oluşturuyoruz. Kaç dakika geçmiş? 3. Yine her zamanki mesajımızdan geldi. Evet. Bakın böyle shaders'lar var. Gökyüzündeki bulutlar böyle sıradan. Ve neden harita yok? İşte harita olması gerekmiyor muydu? Dur. Ayarlar kaynak paketlerinden. Yani hayda. Bir tane bir şey indir. Herhalde şu Better Leaves'tı. O değildi sanırım. O var mıydı yok muydu hatırlamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben biraz araştırma yaptıktan sonra yani bir de biraz şey yaptıktan sonra artık nasıl yapılacağını buldum. Şimdi J'ye basacağım. Yok. Close. He. Bakın. Buradan istediğim yere teleport atabiliyorum. Bakın. Kapattığımız anda sudayız. Su da güzeldir. Aa, bulutların gerçekçiliğine bakın. Şöyle ben dünya sınırına ışınlanmak istiyorum. O işi nasıl yapacağız? Buraya ışınlanmak istiyorum. La Allah'ım ya. Madene girdik. Dur. Ne oldu? Dur. Hayatta kalmayalım yanlışlıkla. Şöyle çıkalım. Enderman miydi o? He. Zindanmış sadece. Hayatta kalmadı olsa buna çok sevinirdim. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Acaba izleyici modunda teleport atabiliyor muyum? Işınlanabiliyor muyum? Çok fazla bu tarafa gideceğim arkadaşlar. Aa. Aa. Aa.
Evet, şimdi buraya teleport oldu. Evet. Hiçbir şey yokmuş yine. Ha? Neyse, şöyle bir etrafa bakalım, neler var neler yok. Neler var ya? Hiçbir şey yokmuş. O zaman işi birazcık eğlenceli hale mi getirsek? Kaydet, ana menüye dönelim de. Oyundan çıkmayacağız. Ekranı hatta çıkmamız lazım, evet. Şimdi modlardan Wither. Evet arkadaşlar. Wither Storm. Aa, en son. En fazla 1.18.2'ye kadar vermiş. Boş ver, kur. Aha, kuruluyor arkadaşlar. Aa, kuruluyor. Arkadaşlar kuruluyor. Wither Storm'la savaşacağız. Hem de hayatta kalma modunda. Elbette ki bunu yüklemeyeceğim. Bunu 87K, bunu 27K kişi indirmiş diyecektim. Şu anda açılıyor. Sizce bu ekran resim mi gerçek mi? Bence resim. Aha, giriyor giriyor. Tam ekran al, tam. Ah be, yanıt vermiyor diyor. Ah, girdi. Arkadaşlar gerçekten girdi. Dur şöyle geriye çekeyim biraz. Gerçekten girdi arkadaşlar. Evet. Tek oyunculu. Hayatta kalma olsun. Bu zor olsun. Hilelere izin verelim. Oyun kuralları. Şimdi arkadaşlar. Donma falan bunları kapalı yapalım. Tamam diyelim. Yoksa arkadaşlar kötü olur. Şuraya Wither yazalım. Wither. Heh, oldu. Dünyayı oluşturduk. Evet arkadaşlar. Ya ilerle. İlerle. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan Wither Storm'la ilk savaşımızı gerçekleştireceğiz. Yükleniyor bakın. Hala 0 yazıyordu. Aa. Evet. Sanırım Wither Storm şurada. Evet arkadaşlar, onunla savaşmadan önce bence birazcık kasılalım, çok iyi olabilir. Birazcık inek falan keseriz üstelik. Şöyle bir kazalım şunları.
Şöyle. Kaç dakika olmuş? 9. Sadece 9 dakika. Bizim kostümümüz ne? Ve niye inek öyle? İnek sen niye öylesin? İnek gel buraya. İnek, inek gel buraya. İnek. Senin etin tatlıdır. Sen beyaz ineksin. Bana etinden ver. Bana etinden ver. Tamam mı? Bana etinden ver. Bana etinden ver yoksa böyle kötü olur. Tamam mı? Bana et ver. Nasıl ya? Canı gitmemiş bile mi? Oo, bir tek kritik vurunca gidiyor canı. Arkadaşlar bir canı kaldı. Aa, evet. İnek etim var artık. Ama biraz kasılalım. Wither Storm'u daha sonra çağıracağız. Şimdi şöyle çalışma masası yap. Ben niye iki tane çalışma masası yaptım? Boş ver. Şimdi şöyle. Ve arkadaşlar ben bir sürü şey topladım. Hem de bir anda. En mantıklısı şimdi End'e gidelim. Dur. Ben bunları nasıl çevireceğim? Bir saniye. Ben bunları nasıl çevireceğim arkadaşlar? Durun bir saniye. Yanlışlıkla yaratıcı moda geçmişim arkadaşlar. Ama bunları kendi emeğimle topladım. Bunları kendi emeğimle topladım. Şunları çevirelim. Şunları çevirelim de. Yani anlamıyorum nasıl 5 tane oldu ya, neden? Fazla toplayamamışım arkadaşlar. Fazla toplayamamışım. O zaman ben nereden bulmuştum dedim. Neyse bir daha gideriz. Sıkıntı yok. Şurada bir lava pit varmış. Oraya ışınlanalım. Lav nerede? Heh, orada. Öleceğim, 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 öleceğim. Suyu tutturamıyorum. Tutturdum. Tutturdum, tutturdum. Sıkıntı yok. Demirim de yok. Arkadaşlar sıkıntı da yok, demir de yok. Kazmam bile yok ya. Nasıl yapacağız biz o zaman işi? Lav bana değmesin de. Sanırım biraz hile kullanmak zorunda kalacağım.
Arkadaşlar benim suçum değil. Wither Storm'un suçu. Sanırım hile kullanmak zorunda kalacağım. Ama sonra hayatta kalma modundan devam edeceğim sadece. Ne yapabilir? Ne alacaktık? Heh. Ender. Arkadaşlar bir tek bir tane şundan 3, 4, 5. Heh. Sadece bundan inşallah patlamasın diye şöyle biraz daha alalım da patlarsa diye. Sonra kazma alacağım bir tane de. Bir tane de şey kazma alacağım. Elmas kazma alacağım. Bu neymiş ya? Aa, bu merak. Bir alalım neymiş? Merak ettim. Onu merak ettiğim için almışım. Tamam, şimdi sadece hayatta macerayı aldık. Heh. Şimdi sadece hayatta kalmada gezeceğim. Öncelikle şunu bir test edelim. Bu neymiş? Neyin nesiymiş? Atalım. Atılmıyor. He. Bumerang arkadaşlar. Oynarım. Neyse biz End'e gidelim. Göz nerede be? Ha, o tarafta. Buradan nasıl çıkacağım? Ha, bloğum var değil mi benim? Evet, acıkmışım. Oğlum koysana şunu. Ha. 15 dakika dolmuş mu? Daha dolmamış. 14'e yeni girmişiz. Şuradan ama bloklarım da tükeniyor. Bunları Wither Storm'da kullanmam gerekecek. Evet, kırdık. Abi bütün bloklarımı boşa harcadım biliyor musunuz? Sen kırılır. Onlar tek vuruşta kırılmıyor muydu be? Neyse arkadaşlar. Buradan şöyle, şuradan şöyle gittik. Buradan şöyle, buradan şöyle, heh. Buradan şöyle, buradan şöyle, buradan şöyle, buradan şöyle. Buradan. Lan papağan. Kusura bakmasın, evcilleştiremem. Evet arkadaşlar, birazdan 15 dakikamız dolacak. Niye ben envanter açtım? Bu yüzden bence şimdilik bitirelim. Zaten dolmuş da bay bay. Hile kullandım lütfen söylemeyin.